Peki Faruk abi, bir yandan da aylardır, hatta pandemiden bir süre sonra başladığımız, konuşmaya başladığımız konu şu: evler.
Evet.
İşte hayalet evleri konuştuk, birden fazla evi olanın işte vergi durumunun değişeceğini konuştuk, kiracıların problemlerini konuştuk, ev sahiplerini konuştuk, fırsatçı ev sahiplerini konuştuk, birbirinin kapısına dayananları konuştuk.
Niye çok konuşuyoruz? Çünkü bitmiyor sorun.
Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi bu şu an. Sokağa çıktığımızda beş kişiyle konuştuğumuzda beşi de e, dördü değil beşi de bundan bahsediyor.
Kiradan bahsediyor.
Şimdi yüzde yirmi beş sınırının kaldırılacak olmasıyla birlikte evlerin kiralanmadığı, bu sınırın kalkmasını bekleyen ev sahiplerinin olduğu.
Doğru.
Keza yine ilk dönemde cezalar yağmıştı. E, bu emlakçılarla işbirliği yapılması gibi gibi e, durumlar gündemde. Biz de buradan sürekli bakanlıklara e, çağrıda bulunuyoruz. Onların da hali hazırda e, çalışmaları ve cezai sistemleri işliyor. Bununla ilgili de e, ihbar niteliğinde duyduğumuz bilgileri paylaşıyoruz. Şimdi herkesin de tabii bu noktada haklarını bilmesi gerekiyor. Kiracıysanız kiracı haklarınızı, ev sahibiyseniz ev sahibi haklarınızı, bu ülkede ikisinden bir tanesi olmak durumundasınız. Bu yüzden her birimizi ilgilendiren e, bir konu bu. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni bir talimatı var. Yeni diyorum çünkü bu döneme kadar e, özellikle dar gelirliyle ilgili çok fazla biz konut projesini konuştuk. Teslim edilenler var, hali hazırda hala yapılanlar var.
Kurası çekilmiş, e, hak sahipleri belirlenmiş ama daha ihalesi yapılmamış olanlar var.
Daha olanlar var. E, ama burada orta gelirli de işin içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği talimatta hazineyle TOKİ birlikte çalışacak bir sunum da yapıldı.
Güzel.
Çünkü vatandaşın bir numaralı sıkıntısı şu an barınma.
Doğru.
E, belli ki yüzde yirmi beş sınırından sonra bu iyice e, bir kriz olacak.
Ortaya çıkacak.
Ne dedik? Eğer e, biz bu işte ev yapılma sürecini, inşaat süreci artarsa zaten arz talep dengelenecek ve bu sefer ev sahipleri ne olur gelin. Ya bu arada yeni krizde şu, ev sahipleri dert yanıyor. O yüzden haklarınızı bilmeniz gerekiyor. Fahiş fiyatlara evleri kiralıyorlar, dolandırılıyorlar. O kiraları alamadan kiracı ortada yok.
Gidiyorlar. Özellikle böyle yabancı peşinde koşanlara ders de oluyor.
Yo bu ya, tabii sadece yabancı da değil ama yani çok fahiş fiyatlarla e, işte atıyorum evin bedeli yirmi bin lirayken o semtte pandemiyle birlikte yapmışlar seksen bin lira. Ben diyor seksen bin lirayı bu evi kiraya vereyim ama bu sefer kira bedelini alamıyor.
Doğru.
Bir mahkeme süreci, ondan sonra zaten geçmiş olay ya da e, kaçıp gidiyorlar.
Bir ay alıyor sonra alamıyor. Doğru.
Böyle sıkıntılar da var.
Hani çok para kazanayım derken hani evdeki e, bulgurdan da oluyorsun dimyata pirince giderken.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O para hırsından biraz kurtulması lazım ev sahiplerinin. Yani kimsenin gazına gelmeden neyse hakkı Ona göre verilmesi lazım.
Şimdi bu Hazine ve TOKİ'nin sahaya inecek kapsamlı bir destek paketi oluşturması, oluşturması. M Y K'da tartışılan, konuşamıyorum ben bugün ya, kabul edelim bunu. Bugün ben <laughs> Meftun Nazar etti bana.
Hayır, gayet iyi anlıyoruz seni. Sıkıntı yok.
<laughs> M Y K'da konuşulan başlıkta. Biden'la başladık ya, ondan oldu bu.
<laughs> Doğru. <laughs>
Ee, bu önemli bir adım.
Şimdi
Muhtemelen de hızlı atılacak bir adım. Ne olacak?
doğru. Şimdi burada e, daha önce de sosyal konutlar yapıldı Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın nezdinde.
Evet.
Geçtiğimiz ayda biz emlak konutun bir kampanyası hala devam ediyor biliyorsun. Markalı konutlarla ilgili biraz özel sektörün de işin içinde oldu. Burada TOKİ ve hazine deyince iki konu önemli. Bir, TOKİ açısından baktığın zaman arsa bulmak ve konut üretmek açısı. Hazine açısından baktığın zaman da bunun finansmanı. Yani hazine aslında burada önemli olan tabii TOKİ arsa bulacak, ev yapacak bir tarafı ama daha önemlisi bizim açımızdan hazinenin yapacağı çalışma, yani finansmanı, yani bize verilecek kredi ya da geri ödeme şartları. Hı hı. Dolayısıyla şu anda baktığın zaman bankalarda, yani Merkez Bankası dün de faizleri yüzde ellide tuttu. Yüzde beşlerde altılarda bir faizle konut kredisi kullanıp ev almanın mümkün değil. Yani işte bir milyon liralık bir e, kredi kullandığın zaman aylık ödemelerin otuz beş bin lirayı buluyor yani. Dolayısıyla e, iki katından daha fazla faiz ödemiş oluyorsun. Bu şartlarda konut kredisi almak, o araç kredisi almak mümkün değil. Faizlerin düşmesini beklemek lazım. Ama hazine bu konuda bir çalışma yaparsa dar ve orta gelirler için, belki kamu bankaları devreye girerse yüzde bir, yüzde birin altı, ne bileyim, ancak oralarda konut kredisi kullanılabilir. Dolayısıyla kira öder gibi başka şart, şansı yok yani dar gelirlinin. Şu anda zaten kira ödüyor. Kira öder gibi bir konut sahibi olursa ve konutun içine girip işte kira yerine o konutun parasını ödemeye devam ederse ancak o şartlarda olur. O yüzden de TOKİ bir taraftan e, arsa üretecek, konut üretecek, hazine de bunun finansmanının üzerine çalışacak. O yüzden iki e, kurum önemli. E, bekleyelim bu, çünkü daha önce yapılmış bir şey. Hı hı. E, bu konuda tecrübesi de var hükümetin. Hızlıca yapılabilir. Tabii bütün Türkiye'de yapılabilir. Daha önceki sosyal konut projeleri bütün Türkiye'de yapılmıştı. Birçok insan da orada hak sahibi oldu. Kimisi evlerine de kavuştu. Ee, İnşallah belki burada özel sektörün de devreye girmesi önemli. Ee, birçok e, emlak e, gayrimenkul derneklerinin bu konuda tabii e, projeleri de var. Mesela GYODER'in bir projesi var. Sadece batıda da uygulanan bir şey. Sadece kiralamak üzere konut üretmek, satış değil.
Hı hı. Bu hala gündemde mi?
Evet, yani hazine arazileri, yani imara uygun hazine arazileri kullanılacak burada. Çünkü İstanbul başta olmak üzere Türkiye'de konut maliyetinin yüzde ellisini arsa oluşturuyor.
Yani arsa eğer e, ücretsiz ya da daha ucuza gelirse konut fiyatı yüzde elli düşecek demektir bu. E, dolayısıyla burada hazinenin sunacağı arsa üzerine özel sektörün yapacağı sadece kiralamaya yönelik ve o kiralarda da bir sınır, bir taban fiyat belirleyerek e, kiralamaya yönelik konut üretmek e, buradaki bu dengesizliği düzeltecektir. Senin dediğin gibi burada arz fazlalaştıkça, yani konut fazlalaştıkça e, fiyatlar da aşağı çekilecektir.
Çünkü şu an evlerin çoğu kapalı bir şekilde duruyor. Yani işin Türkçesi bu.
Doğru.
İnsanlar da ev bulamıyorlar. Buldukları evin e, parasını ödeyemiyorlar. Öyle fiyatlar ki çünkü hani insan artık gülüyor bu kadarı da e, olmaz diye.
Aynen.
Bunun denetimiyle ilgili de e, bir yandan başka ne tür başlıklar konuşulabilir? Bu da tartışılmalı.
Yani bu depremle de biraz başladı pandemiden sonra ama
Pandemiyle başladı, depremle zirve yaptı.
zirve yaptı.
E, bu arada da görüyoruz ki o ev bu ev daha deprem olmadan kendi kendine yıkılıyor.
Fırsatçılar ortaya çıktı.
Kentsel dönüşümün önemi diyoruz. E, arada artık bundan sonra sadece devlete bağlı e, işte müteahhitlerin bu işleri yapacak olması, o sistemin getirilecek olması çok iyi.
Aynen.
Bu zamana kadar özelde yapılan, yerinde dönüştürülen evlerin işte adam su borularını kullanmış, yıktığı otuz yıllık binanın su borusu.
Hala ortada diyorsun. Aynen.
Baktığınızda marka bir inşaat firması. Bizzat şahit olduğum konulardan bir tanesi.
Ya da müteahhitler ortadan kaybolmuş.
Sorsanız lüks yeni ev yapılmış. Müteahhitler yok, evler yarım kalmış, yapılmış, yapılmamış gibi gibi. Şimdi bir şey söyleyecektiniz.
Bir yandan da bir şey daha söyleyeyim. İstanbul'da İstanbul'a özel bir kentsel dönüşüm yasası çıktı biliyorsun. Rezerv alanları oluşturuldu. Oralara da konutlar yapılacak. E, dolayısıyla orta vadeli programda da bu yer alıyor zaten e, bu konut üretimiyle ilgili. İnşallah e, bu da hızlıca olur.
Evet.
Çünkü birçok insanın gözü burada. Yani bizde hani evet.
Ve herkes bekliyor. Evet, bu bir ihtiyaç şu an. Bu ihtiyacın karşılanmasını istiyorlar.